Burası bizim Merter sokağı, görüyorsun. Aman ha! <laughs> Tosladık vallahi. Video çekerken motora tosladım. <laughs> Video çekerken motora toslamak buna demek. Önüne bakmazsan çarparsın tabii. Evet. Burası Merter. Buralar hep böyle. Gördüğün gibi kıyafetler. Şunlar otuz T L. Bak şöyle. Şu kıyafetler şöyle. Gördüğün gibi bunlar böyle. Hepsi kıyafet. otuz T L yazıyor. yirmi T L yazıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şunlar erkek tişörtleri, şortlar otuz T L yazıyor. Burası da otuz T L yazıyor. Bakalım neymiş. Tişörtler Calvin Klein varmış. otuz T L bunlar. Evet. Pardon. Pardon. Şurası çocuk giyimi. Burası gömlek aldığım yerler. Şu karşıda parakende satış mağazaları. Ondan sonra etekleri aldığım yer burası. Amca yok tabii ki burada. Şöyle. Şunlar yine aynı şekilde. Kıyafetler, çoraplar vesaire. Mavi montumu burada almıştım geçen sene. Asrı kıyafetleri buradan alıyorum. yirmi beş T L. Şöyle on beş T L. Şöyle on beş T L vesaire. Gördüğün gibi şöyle. Evet. Bu da köpek. Yol üzeri böyle gelirken amca açmış. Gördüğün gibi. Şöyle. Hayırlı işlerin olsun. Tuareg. Tuareg. Bu da Tuareg araba. Volkswagen Touareg.
Evet. Zaten yokuşu aşağı iniyoruz. üç dakika on yedi saniye. Selamünaleyküm. Ne kadar? Ne kadar bunlar?
kırk lira abi.
kırk lira. Onlar da aynı.
Ay, yok bunlar yüz elli abi.
yüz elli.
Ne kadar? Hey.
Boz. Güzelmiş.
İyi akşamlar yenge.
Ben güzelmiş. Hadi hayırlı işler. Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın?
Çok şükür koşturmaca.
İyi abi.
Vallahi yaramazlık yok. Baba ne yapıyor?
İyi abi, koşturuyor.
Abi ne yapıyor?
Uğraşıyor.
İyisiniz.
İyi abi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor, yukarısı iyi mi?
Aynen vallahi işe kapalı. İyi hamdolsun ya, fena değil.
İyi abi, Allah iyilik versin.
Allah korusun. Hadi görüşürüz. Şey, bir Star Arena'yı bıraktınız tamamen.
Yo, orası da duruyor abi.
Duruyor mu?
Aha.
Ha tamam iyi. Hadi görüşürüz. Rubiş'in ayakkabılarını şuradan aldım. E, yeni telefonumla kayıt yapıyorum artık. Bakalım videosu nasıl. İdare eder ama fena değil ya. Aa, bu da köpek. Köpek. Evet arkadaşlar, Merter yolu üzerinde iş yerimizi kapattık. Metrobüse doğru yürüyüş saati geldi. Aşağıya doğru yürüyoruz böyle gördüğünüz gibi. Bugün biraz geç kaldım ben galiba. Fazla yoğun değil. Şuralar restoranlar. Gördüğünüz gibi.
Sonunda falan filan ya.
Asra'ya bazen de kıyafetleri şuradan alıyorum, şu mağazadan. Ürünleri çok kaliteli, güzel kıyafetler.
Terlikler. Terlikler ne kadar?
yirmi beş lira abi.
yirmi beş. Güzel terliklermiş. Pantolon. Yazın giyilebilir. Ne kadar bunlar?
Abi tanesi kırk beş lira.
Tanesi kırk beş lira.
Patron kaçtım, görüşürüz.
Bu da
Bir tane gri.
kırk beş yazlık güzelmiş.
Evime.
kırk beş lira. Evet, metrobüse kadar çekeceğiz. Karşıya geçmek zorundayız.
Bu servis gibi.
Evet. Trafik. Şimdi karşıya geçeceğiz. Buradan böyle yürüyeceğiz.
Oğlum sana bakayım manavda bağla gel. Buyurun.
Geçebilirsek tabii. Evet, böyle geçelim çarpmadan. Evet. Burada bu amca her akşam burada bir şeyler satıyor. Evet. Şurası çantacı. Bunlar toptancı. Toptan satıyorlar. Tişörtler kırk lira yazıyor. Burası pandemiden dolayı kapalı bu saatte. Normalde tıklım tıklım da kapalı gördüğün gibi. Evet. Şurada çiğ köfte alıyorum bazen. Nohut tepside görüyorsunuz. Hmm. Asra'ya buradan da kıyafet aldım. Buradan da kıyafetleri çok güzel. Çok tatlı şeker. Ha, bakayım şunlar ne kadar, şu takım. Şu takımlar. Çok güzelmiş ya. Şu takıma bak. Şuraya bak, fıstık gibi. Aa, çok tatlı. yüz yirmi liraymış fiyatı, baksana. Oh, ama çok şeker. Çok güzel ya. Şöyle şöyle kıyafetleri ama seksen lira. Bu neymiş? Bu da şort. Altında şortu var. Ay, çok tatlılar ya. Şuna bak. Şunun güzelliğine bak ya. Fıstık ya, yüz yirmi lira. Bu neymiş? Bu da etekli şortlu. Evet. Bunun kıyafetleri çok kaliteli. seksen lira falan vesaire. Asra bu da gelinlik. Şu gelin abi çok tatlı. Çok güzeller. Ne kadarmış fiyatları? yüz doksan lira. Evet. Şöyle giymiş. Hmm, giyinmiş hali.
Evet. İş çıkışı Merter Metrobüs Zeytinburnu Metrobüs durağına doğru yürüyorum şu an. Evet. Motorcular gidiyor. Bugün biraz geç çıktığım için sakin. Hemen ışıklar. Buradan geçelim karşıya. Evet. Evet.
Ben çok olsun istediğim için.
Burada bekçi amcalarımız kontrol ediyor. Hava karanlıklaştı. Burada insanlar oturuyor. Park alanı şöyle. Akşamlar burada insanlar oturuyor. Çiçekçi. Çiçekçi. Evet. Şuradan bir yürüyelim. Burası kalabalık. İşte insanlar oradan metrobüse doğru yürüyor. Gördüğünüz gibi. Her akşam aynı bu güzergahta bu şekilde yürüyorum. Bakalım. Bugün fazla trafik de yok ama bakalım şu tarafta trafik. Evet. Bakırköy'de yoğunlaşıyor. Burada biraz güzel gidiyor ama Bakırköy'de yoğunlaşıyor. Evet. Allah'tan ki metrobüs var. Metrobüs olmasa ayvayı yemişiz. Ha işte benim motorlar da gidiyor. Evet. Güzel ya, İstanbul'u seviyorum. Harika. Xiaomi'nin reklamını yapıyor. Buradan böyle kalabalık işte bu. Bunlar hepsi Merter'den geliyor. Evet. Şimdi bugün fazla kalabalık değil. Gişelerden geçelim. Bakalım. Geçişimiz. Evet, geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. Evet. Metrobüse gişeden geçtik içeri. Şimdi metrobüse doğru yürüyoruz. Şimdi kalabalık metrobüs kalabalığına bakalım. Evet.
Kamerayı kendimize döndürebilecek miyiz? Yok. Kamerayı döndüremedik. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Bugün sakin. Trafik de akıcı. Normalde çok yoğun oluyor. Evet. Bugünkü normal günlük hayattaki çektiğim yolculuğu, metrobüse binişi, onu çekmek istedim. Bakalım metrobüs boş mu? Bugün sakin. Evet. Bayağı sakin. Bakalım. Boş bir metrobüs gelirse bineceğiz. Bir tane arkada geliyor. İnşallah boştur. Dolu. İnşallah. Bakalım. Buna binebilecek miyiz? Bakalım. Bakalım. Herhalde bineceğiz buna. Evet. Pardon. Biraz ilerleyelim. Ay. Evet, bu